Sahnemizde.
Hayır, öyle oturma lan.
Tamam, biz böyle oturuyoruz, alkışlayacağız. Evet Ayşegül Hanım, sizi dinliyoruz. Aa, mikrofonumuz düştü. Hadi. Alkışlıyoruz.
Kaçı oldu saymadım, köyden geçeri, mevsime gel geçti, görüşmeye hiç haber göndermedim.
Alkışla Elif Ada.
O günden beri seni çok çok özledim.
Ben yaptım.
Arkadaşım eşek,
Arkadaşım eşek.
Arkadaşlar.
arkadaşım, arkadaşım şek, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Şimdi ben
Dur.
Arkadaşım şek, arkadaşım
dedim.
Tamam, sıra sana gelince.
şek, arkadaşım eşek. Kaç oldu saymadım, köyden geçeli, mevsime gel geçti, görüşmeye hiç haber göndermedim. O günden beri seni çok çok özledim.
Yok mu?
Arkadaşım eşek.
Yoksa bana küstün mü? Darıldın, unuttun mu beni?
Arkadaşım şek, arkadaşım şek, arkadaşım şek.
Arkadaşım eşek.
Arkadaşım şek, arkadaşım şek, arkadaşım.
Şimdi sıra Elif Ada'da. Gel Elif Ada. Gel kızım. Evet, şimdi güzeller güzeli Elif Ada'da sıra. Buyurun Elif Hanım. Sizi dinleyelim. Evet.
Köyden geldim, seni çok seviyorum.